İyi günler. Türkiye ekonomisi bu yıl ilk çeyrekte %7,3 büyüdü. Geçen yılın son çeyreğinde %9,1 büyümüştü. Bu geçen yılın son çeyreğine göre büyüme performansında bir gerileme anlamına geliyor. Tüm dünyada özellikle Rusya-Ukrayna krizi, işte artan enerji ve emtia fiyatları dolayısıyla tüm ülkelerde aslında büyüme oranları aşağıya doğru revize edildi. Türkiye'de aynı şekilde, yani %4'ün üzerinde büyümesi bekleniyordu bundan bir yıl önce. Bu %3'ün altına geldi büyüme beklentisi. Dolayısıyla ilk çeyrekte %7,3 büyüyeceğimiz 2022 yılını yaklaşık %7 büyümeyle tamamlayacağımız anlamına gelmeyecek. Büyüme performansı düşecek. Özellikle sektörler itibariyle evet büyüdük ama bazı sektörler bu anlamda sinyal veriyor. Şimdi özellikle hangi sektör itibariyle büyüdük ona bakalım. Gerçek anlamda büyüme trendini arttıran tek sektör finans ve piyasalar diyebiliriz. Geçen yılın son çeyreğinde işte %20'nin altında büyümüştü ama bu yıl yaklaşık %24 büyüdü ilk çeyrekte. Dolayısıyla büyüme performansını finans piyasalar arttırdı. Bunda en etkili faktör kur korumalı mevduat elbette ya da işte yuvam ya da buna eklenen ayrıca altın korumalı mevduatlar. Yani 2021 yılının son çeyreğinde para politikası kararlarının ortaya çıkardığı bir enflasyon ve bir dolarizasyon süreci, yani çok ağır bir dönemden geçtik. İşte bu tersine çevrilebilir düşüncesiyle böyle mevduatlar yaratıldı ve bunlar tabii ki finansal piyasalarda büyük bir karlılığa da sebep oldu. O yüzden gerçek anlamda büyüyen sektör burası. Bunun dışında elbette hizmetler sektörü de büyüdü. %14,6'lık bir büyüme hızı var ama mesela son çeyrekte %16,8 büyümüştü. Dolayısıyla büyüdü ama son çeyreğe göre küçülerek. Aynı şey imalat sanayi önde gitti. İmalat sanayinde de son çeyrekte %11,3'lük bir büyüme vardı. Ama bu bir sonraki çeyrekte %7,6'lık bir büyümeye doğru evrilmiş oldu. Şimdi tabii bunun dışında inşaat önemli ölçüde daralma var. Yani %7.2'lik inşaatta bir daralma söz konusu oldu. Bu zaten son çeyrekte daralmıştı. Ya da hatta işte 2020'nin son çeyreğinde de yani %15'lik bir daralma vardı. Şimdi bu devam ediyor inşaatta. Dolayısıyla inşaat muhtemelen bu yılı yine küçülmeyle tamamlayacak. Yine imalat üzerinden, ihracat üzerinden, daha doğrusu işte sanayi içinde imalat üzerinden ve ihracat üzerinden büyüme desteklenecek gibi duruyor. Ama bu %7'lik büyüme devamlı olmayacak diğer çeyreklerde de, onu söyleyelim. Çünkü stoklarda azalma var. Çünkü kur baskısı var. Evet, ihracat %16'lık bir performans sergiledi. Hani büyüme hızı böyle oldu. Ama işte ithalat bu sefer çok pahalı oldukça buradaki performans kısıtlanabilir. Onu da dikkat etmek gerekiyor ve en önemlisi bir de harcamalar yönünden bakarsak tüketim harcamaları, özel tüketim harcamaları %20'ye yakın bir büyüme performansı vardı burada. Ama bu elbette ki işte son bir ücret zamlarını içeriyordu bu dönem, bu ilk çeyrek ve artık o ücret zamları enflasyon tarafından geri alındı. Dolayısıyla bu ikinci çeyrekte özel tüketim harcamalarının büyümedeki katkısının ben sınırlı olacağını düşünüyorum. O da ikinci çeyrek büyümesini biraz aşağıya kaydıracak etkenlerden bir tanesi. Öte yandan kamu tüketimi çok düşük düzeyde. Kamu tüketimi düşük düzeyde olduğu için büyümeyi ivmelendirmiyor. Ama mesela 2022 yılı bir seçim yılıysa kamu tüketimi artacaktır. Kamunun hane halklarına yardımları, daha popülist harcamaları, seçim atmosferinin getirdiği hareketlilik kamu tüketimini elbette arttıracaktır ve bu da büyümeyi yukarıya doğru itecektir. Ama 2022 seçim yılı olmayacağına göre öyle varsayılıyor. Dolayısıyla 2023'te kamu tüketiminin getirdiği bir performansla 2023 büyümesine bu taraf olumlu katkı sağlayacaktır. Şimdi bir de tabii ki büyümenin hissedilme tarafında çok kısaca bahsedeyim. Özellikle sermaye ve emeğin büyümeden aldığı payları gösteren bir kısmı var TÜİK'in büyüme bülteninde. Orada biz emeğin büyümeden aldığı payın yavaş yavaş işte %39'lardan %31'lere geldiğine şahit olabiliyoruz. İkinci çeyrekte bu %30'un altına gerileyecek ücretin payı. Çünkü dediğim gibi %31'lerde ama zaten bir ücret zammı almıştı. O yüzden burada bir performans vardı. Ama ikinci çeyrek ücretlinin enflasyona karşı hakikaten en çok ezildiği döneme tekabül ediyor. Bunun dışında Daha sonraki büyüme performansları açısından sizlerle başka videolarda buluşmak dileğiyle. İyi günler.